Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 12 Ağustos 2022 Cuma. Merkez Bankası'nda 140 milyar dolar hazırlığı ve 18'in sırrı başlıklı videoda Merkez Bankası'nda döviz rezervlerindeki artışın ayrıntılarını ve Rusya'dan gelen son dakika haberinin döviz kurları üzerindeki etkisini ayrıntılarıyla aktaracağım. Ondan evvel akaryakıtta fırsatçılık yapmaya devam ediyor Tüpraş ve akaryakıt dağıtım firmaları. Dün akşam motorinin litresine 81 kuruş zam gelmişti. Gece yarısından itibaren benzinin litre fiyatı da 1 lira 10 kuruş artırılacak. Diyeceksiniz ki zam niye geldi? Akaryakıt firmalarına, ana dağıtım firmalarına sorsanız, Tüpraş'a sorsanız diyecekler ki 94 dolardan 97 dolara çıktı Brent tipi petrolün fiyatı, biz de arttırdık. Kur geçen haftayla, hatta iki hafta öncesiyle aynı seviyede olduğuna göre kur kaynaklı bir artış bahanesi olamaz. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, benzin ve motorin fiyatları düşüyor, niye manşetlerde bu haberleri göremiyoruz diye sormuştu. Sayın Nebati, manşetlerde görmek istiyorsanız akaryakıt fiyatlarında ucuz Rus petrolüne rağmen bu zamlar niye geliyor onları açıklamanız lazım. Ben buradan size açık bir şekilde çağrıda bulunuyorum. Gerçekten 30 dolar indirimli Rus petrolü pompa fiyatlarına yansısın. Ben her programda uzun uzun bu indirimlerden bahsedeceğim. Twitter hesabımdan da paylaşacağım. Yeter ki hali hazırda Brent tipi petrol 97 dolar kabul edelim. 30 dolar aşağısı 67 dolar, hadi 70 dolar diyelim. 70 dolara göre bu fiyatların en az 3-5 lira daha aşağıda olması lazım. Kur tamam 18 liraya geldi. Bu vatandaşa yansıtılmıyor. Ben yeri gelmişken tekrar sorayım. Ucuz Rus petrolü nerede işleniyor? Bu rafine edilen petrolden elde edilen akaryakıt mamulleri hangi ülkenin pompa akaryakıt istasyonlarında satılıyor? Benzin, motorin ve fuel oil, gaz yağı, LPG otogaz olarak satılıyor. Bu soruların cevaplarını da bekliyoruz. Diğer tarafta trafik sigortası ücret prim bedellerine 1000 lira zam yapıldı. Ortalama %18'lik zamdan bahsediyoruz. Sigorta şirketlerinin açıklamasına göre maliyetler çok daha fazla arttı. Hasar bedelleri, masraflarımız arttı. Biz bu maliyet artışının bir kısmını Sürücülerimize yansıttık diyorlar ama 1000 liralık bir trafik sigortası artışı aylık geçen aydan bu aya çok büyük bir rakam. Dolayısıyla bu önümüzdeki günlerde ne yazık ki sürücülerin canını yakacak zamlardan biri. Zam demişken pazartesinden itibaren Tarım Kredi Kooperatiflerinin iştiraki olan Tarım Kredi Kooperatif Market'te 30 civarında temel tüketim mamullerinde gıdadan temizlik ürünlerine kadar %5 ila %10 arasında değişen, 30 arasında değişen oranlarda indirim yapılacağını biliyoruz. Artık pazartesiden itibaren en azından civarınızda Tarım Kredi Kooperatif Market varsa, aciliyeti yoksa sepeti doldurmak için bekleyebilirsiniz. Bakalım hangi ürünlerde ne kadar indirim yapılacak. Bu da pazartesi başlıyor. Diğer tarafta emekli maaşlarında promosyon için emekliler pes etmesin lütfen. Hiçbir şekilde Yargıtay'ın da kararı var. Kredi borcu olmayan bir maaşa bloke koyamaz banka. O bankadan kredi alsanız da Halkbank'tan örneğin kredi aldınız. İlk Yapı Kredi'ye, Akbank'a, Garanti'ye, ING'ye yüksek 7500 ve üzeri promosyon veren bankalara maaşınızı taşıyabilirsiniz. Bunun için sadece daha evvel aldığınız promosyon tutarının kalan tutarını iade etmeniz kafi. Bunun için ne avukat tutmanız lazım ne başka bir şeye ihtiyaç var. Gerekirse illerde ticaret il müdürlüklerinde bünyesinde faaliyet gösteren tüketici hakem heyetlerine ücretsiz müracaat edebilirsiniz. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'na da bankanızı şikayet edebilirsiniz. Promosyon tartışmalarını takip etmeye devam ediyorum. 13,5 milyon emekliyi bankaların bu kadar kar rekoru, %400-500 kar rekoru kırdığı bir dönemde düşük promosyona mahkum edemeyiz. Aynı şekilde PTT Bank, kamu bankaları biraz taşın altına elinizi sokun. Emekliden kazandığınız paraların bir kısmını hiç olmazsa 3 yıllığına seyyanen de olsa 7.000 lira üzerine çıkarın ve dağıtın bunları. Diğer tarafta özel şirketlerin bankalarla yaptığı anlaşmalarında güncellenmesi lazım. Burada patronlar lütfen önce çalışanınıza, önce aslan payını promosyonda kendinize alıp çok cüzi bir payı çalışanlara vermekten de vazgeçin. Bu promosyon konusunda gelişmeleri de size aktaracağım. Gelelim şu Merkez Bankası rezervlerinde neler oluyor? Bu dolarlar nereden geliyor? Hani hatırlayacaksınız 2 haftadır 3 haftadır burada 18 üzerine doların 18'i geçmesi halinde Ankara'da yapılan hazırlıklardan, B planlarından bahsediyordum. Ve Rusya ile Soçi'de yapılacak zirvede Erdoğan'ın Rusya'ya ruble ve TL konusunda çok önemli tekliflerde bulunacağını, Akkuyu Nükleer AŞ'nin Türkiye'ye para aktaracağını belirtmiştim. O dönemde bazıları demişti ki böyle bir para yok, bu bir şehir efsanesi. İşte şehir efsanesi olmadığını bizzat Merkez Bankası rezervleri herkesin önünde şeffaf bir şekilde nasıl rezervler düştüğünde açıklıyorsak yükseldiğinde de tutarlılık ve objektif olmak açısından bunları açıklamalıyız. Bakın Merkez Bankası rezerv bir haftada 8 milyar dolar arttı. 5 Ağustos haftasında 7,4 milyar dolar artışın sonucunda 108,6 milyar dolara yükseldi. 2021 yılı Ağustos ayından bu yana en yüksek artış haftalık. Net rezervlerde de 2,200 milyon dolarlık artış var. Aynı hafta kur korumalı mevduatta toplam tutar 1 trilyon 170 milyar liraya çıktı. Bakın şirketlerin 6 aylık vade diliminde vade sonuna gelinen tarih Temmuz'un ortasına itibaren başlamıştı. Bakın Temmuz geride kaldı. Ağustos'un ilk 10 günü geride kaldı. Ağustos'un ilk haftası itibariyle oradan geçişler var. Birazdan onları da söyleyeceğim. Şirketlerin döviz mevduatında bir geçen hafta itibariyle 4 milyar dolarlık bir artış var. Ama toplamda 25-30 milyar doları kur korumalı mevduata yatıran tüzel kişilerin bu mevduat vade bitiminde geldikleri bu seviye, bu oradaki döviz mevduatındaki artış çok ciddi bir çözülme olmadığını, 1 trilyon 200 milyar liraya yaklaşan kur korumalı mevduata halkın, şirketlerin teveccühünün devam ettiğini teyit ediyor. Bir adım daha ileriye götürüyorum bu bilgiyi. Şirketlerin döviz mevduatındaki artış ağırlıklı olarak aslında Akkuyu Nükleer AŞ'nin getirdiği dövizler olabilir ve bunlar kademe kademe devlet iç borçlanma senetlerine gidecek ya da diğer tarafta piyasada ihtiyacı olan nükleer santralın inşasındaki harcamalar, maaş ödemeleri vesaire, vergi ödemeleriyle ilgili TL'ye dönüp piyasaya dönecek ve sonuçta Merkez Bankası'nın net ve brüt rezervlerinde artı olarak karşımıza çıkacak. Peki bu Rusya'dan gelen paralarla birlikte Haziran'da bakın ilk 6 ayda bavulla 17,5 milyar dolar geldi Türkiye'ye. Kaynağı meçhul, ihracat geliri değil, turizm geliri değil, müteahhitlik geliri değil, yurt dışında elde edilen ya da işte herhangi bir karşılığını gösteremiyoruz, turizm vesaire değil. Sadece Haziran'da bavulla gelen döviz tutarı 4,1 milyar dolar. Ana güzergah varlık barışı. Varlık barışı 30 Haziran 2022'de son günden bir gün evvel ne yapıldı? 31 Mart 2023'e kadar uzatıldı. Eylül'e kadar varlık barışıyla yurt dışındaki senedini, tahvilini, gayrimenkulünü vesairesinin parasını getirenlere altınını, mücevherini %1 vergi istenecek ve kaynak sorulmayacak. Hiçbir şekilde vergi incelemesine geriye dönük tabi tutulmayacak ve matrah arttırımı vesaire bunlar gündeme olmayacak.
31 Eylül'den 31 Aralık'a kadar getirirse %2, 31 Mart'tan 31 Aralık'tan 31 Mart 2023'e kadar %3 vergi ödeyecek. Ama 12 aylığına bloke ederse parayı 12 ayın sonunda o vergi de iade edilecek. Dolayısıyla bu varlık barışı hükümetin aslında hem cari açığın finansmanında kullandığı ana koridorlardan biri. Diğerine 6 aylık yabancı konut satışından 4 milyar dolara yakın para geldi. Rusya'nın nükleer devi Rosatom'un Akkuyu'ya 15 milyar dolar döviz transferi de rezervleri yükseltiyor. Tabi cari açığın finansmanında asimetrik yöntemler bunlar. Haziran ayı itibariyle 12 aylık cari açık 32 milyar 700 milyon dolar. Ancak enerji ve altın hariç ödemeler dengesi aynı dönemde 32 milyar dolar 12 aylık fazla verdi. Şimdi bu hakkı da teslim edelim. Yani bu bilgiyi ben size aktarmazsam eksik bilgi vermiş olurum. Doğalgaz, petrol, enerji vesaire bunlar bu Rusya-Ukrayna savaşı çıkmasaydı Türkiye bu patikada dış ticaret ve turizm gelirleri açısından baktığımızda biz 32 milyar dolar fazla verecektik. Çünkü enerji ithalatı bedelleri arttı. Şimdi petroldeki düşüş ve Rusya'dan ithal edilen petrolün öyle cari açıkta korkulan senaryonun olmayacağını gösteriyor. Ta ki petrol 110 dolar ve üzerine çıkmazsa. Cari açık en fazla 47 milyar dolar olur ama zaten bunun bakın 32 milyar doların 17,5 milyar dolarını bavulla gelen dolarlarla finanse etmişiz. Diğeri zaten bakın turizm gelirleri artıyor. Bakın Haziran'da turizm ve seyahat gelirleri 7 milyar dolara yaklaştı aylık. Şimdi 37 milyar dolar turizm geliri bekliyor Türkiye. Petrol fiyatları eğer gerçekten İran'la nükleer anlaşma imzalanırsa Amerika Birleşik Devletleri arasında Viyana'da devam eden müzakerelerden böyle bir mutabakat çıkarsa petrol, Brent tipi petrol 60 dolara kadar iner. O zaman Rusya'dan belki 40-50 dolara maliyetinin biraz üzerinde ambargoyu delmek için o nakite ihtiyacı olduğu için ve ruble ile ticareti geliştiren ülkelerden biri biz olduğumuz için bir 5-10 dolar daha altında alma imkanımız olabilir. Tabii bunların fiyatlara yansıması halinde bu enflasyon üzerinde en azından yükselen grafiği yatay ve hafif aşağıya doğru çevirebilir. Enflasyonist baskıyı, tansiyonu biraz daha düşürebilir. Demek ki turizm artı varlık barışı artı swaplar ve yerel para birimleriyle dış ticaret ödemeleri cari açığın finansmanında kimsenin tahmin etmediği bir şekilde Türkiye'ye yeni bir alan açtı ve burada daha evvel de söyledim, bir ödemeler dengesi krizi beklemiyorum. Bir Türkiye'nin iflasını beklemiyorum. Türkiye'nin 5 yıllık kredi temerrüt takası İndi indi 900'ün üzerinden 700'e kadar geldi. Şimdi burada çok ciddi hesaplar var. Bakın çok daha ilginç bir bilgi vereceğim şimdi size. Mirkart'tan sonra Troy ödeme sistemleri hamlesi gelebilir. Türkiye, Suudi Arabistan ile 20 milyar dolarlık para girişi için müzakereler yürütüyor. Ve bunun bir bölümü swap mekanizmasıyla 10-15 milyar doları swap mekanizması teşkil edebilir bu tutarın. Diğerinde de yerel para birimleriyle Türkiye'nin karşılıklı petrol ödemelerinde Rusya örneğini genişletmeye çalıştığı söyleniyor ve müzakerelerde hayli mesafe alındı. Bakın Birleşik Arap Emirlikleri ile geçen yılın sonunda imzalanan anlaşmalardan birer birer 5 milyar dolarlık swap gelmişti. En son Kalyon'un güneş enerjisi şirketine Abu Dhabi'li Birleşik Arap Emirlikleri'nin 7 emirliğinden biri olan Abu Dhabi'den büyük bir fon geldi. Ortak oldu yarısına. Paralar gelmeye devam ediyor. Şimdi Türk Telekom'da, havalimanlarında ve diğer projelerde, Turkcell'de, Varlık Fonu bünyesindeki şirketlerde, kitlerde yeniden talepler geldiğini görüyoruz. Şimdi bu açıdan Merkez Bankası'nda benim kaynaklarım diyorlar ki yıl sonuna kadar 140 milyar dolara seçimden önce brüt döviz rezervlerinin 140 milyar dolar civarına çıkabileceğine dair bir hazırlık var. Bütün hazırlıklar bunun üzerine yapılıyor. Zaten 110 milyar dolara geldi. Biz Akkuyu'nun parası gelmeye devam ettikçe, orada çünkü daha 7-8 milyar dolarlık bir giriş var. 15 milyar dolara kadar bir, dolayısıyla bir 7-8 milyar dolar daha gelecek oradan. Buradan gelecek para, Arabistan'dan gelecek para, Venezuela'da ilginç bir şekilde Venezuela Bolivarı ve TL anlaşması, swap anlaşması yapılabileceği de belirtiliyor ki oradan da petrol alırsak, altın alırsak bu ödemelerde ilginç bir şekilde dolar haricinde bir yerel para birimleriyle bir mekanizma geliştirilebilir deniliyor ki bütün bunlarla hesap tutarsa 140 milyar dolara çıkacak brüt rezervler. O zaman nette de eksi 6-7 milyar dolardan tekrar 20 milyar dolar üzerine nette swap, tabii swaplarla beraber bunu söylüyoruz. Swaplarla beraber de 40 milyar doların eksi 40'ın altına gerileyebilir. Daha da ilginci bugün bir haber geldi. Rusya Merkez Bankası Rusya Milli Servet Fonu'nun Türk lirası yatırım yapmaya hazırlandığını açıkladı. Rusya'nın varlık fonu bu. 640 milyar dolarlık bir büyüklüğe sahip. Ukrayna'yı Rusya işgal ettikten sonra 350 milyar dolarlık varlığı Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Kanada tarafından, Japonya tarafından bloke edildi. Ama kalan 300 milyar dolara yakın tutarı ve devam eden petrol ve doğalgaz satışlarından elde ettiği rubleleri değerlendirmek istiyor. İşte orada Varlık Fonu'nun Türkiye'de devlet iç borçlanma senetleri, Borsa İstanbul'dan tahvil hisse senetleri, VİOP piyasasında vadeli işlemler, opsiyon piyasasında işlem yapabileceğine dair Rusya Merkez Bankası bugün bunu açıkladı. Çin Yuanı ve Hindistan rupisinde de benzer alımlar yapacaklarını söylüyorlar. İşte Soçi'deki anlaşmanın 17 Eylül'de Özbekistan'da yapılacak olan Şangay İşbirliği Teşkilatı toplantısına Putin'in Erdoğan'ı özel davetlisi olarak davet etmesi ve Erdoğan'ın katılacağını söylemesi bu ekonomik işbirliklerinde ilginç adımlar atılacağını gösteriyor. Peki bu adımlar atılırken Troy'u ekrana getireceğiz tekrar, Troy meselesini. Dışarıda Avrupa Birliği'nden, Amerika'dan doğrudan ya da ikincil şirketlerimize, bankalarımıza dönük bir müeyyide gelebilir mi? Gelemez. Çünkü Avrupa Birliği kendisi de doğalgaz ödemelerini rubleyle yapıyor. Birleşmiş Milletler'den çıkmış bir müeyyide kararı yok ve Amerika'da Türkiye'yi tamamen kaybetmemek, Rusya'nın Şangay'ın kucağına itmemek adına mevcut açılımdan, hatta Amerikalı ve Avrupalı şirketlerin de aslında Türkiye üzerinden Rusya'dan el altından iş yaptığını da görüyoruz. İtalya'nın artık Türkiye üzerinden Rusya'ya reeksport yaptığını, ihracat yaptığını Sahur Sultan duydu. Bu programda da aktardım. Şimdi bir de ruble ile biz doğalgaz ödemesini Erdoğan ve Putin kabul etmişti. Şimdi Troy ödeme sistemleri üzerinden karşı tarafa Troy sistemi ile, bizim Troy sistemi ile Rusların Mir kartının eşleştirebileceği, karşılıklı senkronize edilebileceği belirtiliyor. O zaman bizim bankalarımızın verdiği kartlara Rusya'da TL olarak ödeme imkanı tanınacak. Troy Bankalar Arası Kart Merkezi bünyesinde Merkez Bankası'nın ödeme sistemleri lisansı verdiği, BDDK'nın onayladığı ve 18 bankanın, yani Ziraat, Vakıf, Halk'tan, İş Bankası'ndan Yapı Kredi'ye, kamu ve özel bankalarının, hatta katılım bankalarının üye olduğu bu ve aktif olarak kullanılan bir sistem bu. Şimdi bu Troy ödeme sistemleriyle Mir kart eşleştirilirse karşıda bizim Türkiye'den Rusya'ya giden turistlerin, iş adamlarının oradaki harcamaları da sistemde TL olarak birikecek. Bizde de zaten ruble birikiyor turizm harcamalarıyla karşılıklı bunlar. Onlar da Rusya'daki firmalarda Türkiye'deki muhataplarına TL ile ödeme yapabilir. Bankalar arasında mahsuplaşma yapılabilir. İlginç bir şekilde bu konu hem Rusya Varlık Fonu'nun Türk lirası varlıklara yatırım yapacağına dair açıklama, hem bu Troy kartı ile Mir kartın eşleneceğine dair hazırlıklar 140 milyar dolar brüt rezerv hazırlığının altının da önümüzdeki günlerde doldurulacağını gösteriyor. Lütfen gülüp geçmeyin. Ben bu bilgileri doğrudan kaynaklarımdan ve farklı kaynaklardan da teyit ederek size aktarıyorum. Akkuyu parası gelmeyecek diye gülüp geçenler bilmiyorum şu rezerv artışından sonra ne diyorlar? Yok efendim bu eksi rezervler dolayısıyla biz ödemeler dengesi krizi olacak Ağustos'ta Eylül'de diyenler bunun olmayacağını, kurun hatta bu para girişlerinden sonra dolar TL'de bakın anlık grafiği de ekrana getirelim. Yer yer aşağıya doğru satışların geldiğini görüyoruz. 16, 17.85, 17.65'e yine kanca atıyorlar. Mum grafiklerde çok daha net görülüyor.
Yön yukarı değil, ne yazık ki yön aşağıya. Bu para girişleri hızlandıkça 17.45 dip noktaya kadar bile gerileyebiliriz. Yer yer sert satışlar gelirse endişe etmeyin. 17'nin altı artık mümkün değil. Kademeli oralarda ister fiziki döviz alın, ister kur korumalı mevduat hesabı açın 3 aylık. Bu fırsatlar devam edecek. En önemlisi borsaya dikkat. Yani 18 sırrı, 18'de tıkanıp kalmasının sırrı biraz aslında o gelen paraların yüksek kurdan bozdurulması ile ilgili muhataplara verilen sözler var. Diğer tarafta brüt ve net rezervlerdeki artış gösteriyor ki öyle Merkez Bankası doğru arka kapı satışları eskisi kadar yoğun değil. Yer yer satışlar gelse de o satışların üstünde daha fazla döviz girişi oluyor ki biz nette ve brütte rezervlerin toparlandığını görüyoruz. Eğer 500'ün altına inerse Türkiye'nin 5 yıllık kredi temerrüt takası, Borsa İstanbul bir %10 daha yukarıya gidebilir. %10-15 daha yukarıya gidebilir. Kur buralarda en azından Eylül'e kadar kalabilir. 17.85 18.05 aralığında seyredebilir. Yer yer yukarıya 18'in üzerine tabii ki hamleler bekliyorum ama satışlar gelecek. O satışlarla bu anlamda dövizde kısa vadede bir yükseliş olmayacak. HSBC'nin yıl sonu için 19.50 TL tahmininden sonra bugün Merkez Bankası beklenti anketi yayımlandı. Orada da 19 lira 65 kuruş dolar için yıl sonu tahmini ki ben bu programları müdavimleri hatırlayacaktır. 19.50 ile 21 arasını artık ana yıl sonu için her şey dışarıda ve içeride böyle giderse, Çin-Tayvan krizi savaşa dönüşmezse 19.50-21 arasında bir yerde kapatacağız dolar TL'de demiştim. Bu tahminler de bu Merkez Bankası anketinde görüş veren profesyoneller de beklentilerini bu yönde ifade ediyorlar. Dolayısıyla aslında hala kur korumalı mevduat, hala konut, hala araba, hala gayrimenkul ve ilginç bir şekilde Amerika'daki düzeltmenin ne zaman geleceğini, Fed'in ve Avrupa Merkez Bankası'nın yine 25-50 baz puanın altına inmeyeceğini biliyoruz Eylül'de. En az 50 baz puan artıracaklar. Sert faiz artışı olmayacak 75 ya da 100. Çünkü enflasyondaki düşüşün Ağustos'tan itibaren tekrar enerji kriziyle yükselişe yerini bırakacağını göreceğiz ki bu yüzden de zaten altında, kripto parada ve emtiadaki düşük enflasyon rallisi rüzgarı kısa sürdü. Altın bakın 1805 üzerinde tutunamadı. Altın şu anda 1790 dolarda. Ne demiştim? 1770-1835 aralığı 21 Eylül'e kadar onsta yeni aralığımız olabilir demiştim. Şimdi 1776 zayıf da görünse yer yer onun altına doğru satışlarda görebiliriz. 1805 üzerine doğru hamleler görebiliriz. Ama bu Fed'in faiz kararında frenden ayağını çekeceği ana kadar altında satış baskısı devam edecek. Ama 2 yıl vadede ben altın almak istiyorum diyenler için desteklerin altında kalan fiyatlar alım fırsatıdır. 2023'ün ikinci yarısı faizin bu faiz artışlarının son bulduğu, dünyada piyasaların toparlandığı dönemde önce bir altında ralli göreceğiz, gümüşte ralli göreceğiz ekonomide canlanma beklentisiyle. Dolayısıyla 2023'ün ikinci yarısından itibaren 2024'te böyle bir altın rallisine hazırlık yapmak isteyenler için bu düşüşler gümüşte ve altında fırsat olacak ama gümüşte hala 19 doların altı, altında da 1770'in altı ama 1670'in altı biraz şu son enflasyonla zayıflamıştı. 1700'ün altına doğru gerilese de kalıcı olması mümkün değil. Dolayısıyla dikkatli bir şekilde ince bir buz tabakasının üzerinde ilerlemeye devam edelim. Ben artık döviz girişi devam ettikçe ralli ihtimalinin giderek azaldığının altını çizeyim. Seçimden önce borsaya biraz daha dikkat edeceğiz. Benim tahminim seçimden önce bu dolarda çok büyük bir düşüş planlıyorlar. En azından yıl sonunu belli bir seviyeden bitirelim ama 2023'te seçimden önce 14 Mayıs'tan önceki bir düşüş olacak ve borsada bir ralli olacak. Dolayısıyla borsada Fed ve Avrupa Merkez Bankası kararlarının ve dünyadaki piyasaların düzeltmelerine paralel yer yer geriye çekilmeler borsadan kaçış için değil, borsada o 2023'teki o ralli için alım yapma fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ben borsamız da bu anlamda sanki bu Rusya'dan, Çin'den, Katar'dan, Körfez'den ve Libya'dan, Orta Asya'dan gelen, Türkiye'ye akmaya devam eden Batı'nın ördüğü o blokaj sebebiyle, ambargo sebebiyle bize yönelen paraların gideceği yerlerden biri de borsa olacak. Gayrimenkulde zaten bunu bir alım fırsatları ve fiyatlardaki ralli olarak gördük. Gayrimenkul biraz resesyon endişeleriyle yavaşlayacağı için artış hızı yavaşlayacak ama düşüş ve panik yok. Arabada da yok. Zaten birinci el araba bulamıyoruz. ÖTV'de gerçekten Hazine Bakanı Nebati'nin ifade ettiği o artış gelirse satışlar daha da daralabilir ama bu ikinci ele prim yaptırır. Dolayısıyla araba, gayrimenkul ve borsa yavaş yavaş düzeltmelerin ardından girilecek yeni alan olarak önümüzde duracak. Bir programın sonuna, bir ailenizin ekonomi kanalında bir programın daha sonuna geldik. Sürçülisanlarım için tekrar özür dilerim. Verdiğiniz desteğe teşekkür ediyorum. Şimdiden hepinize güzel bir hafta sonu temenni ediyorum. Abone olmayan arkadaşlardan abone olmalarını rica ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açıp tümünü seçmeyi unutmayın lütfen. Pazartesi yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşçakalın.